Dış politikayı da başka ülkelerle ilişkilerini
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Antalya'da düzenlenen Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Gayri Resmi Dışişleri Bakanları toplantısına ilişkin basın toplantısı düzenledi. Bakan Çavuşoğlu, "Biz her türlü ayrımcılığa, ırkçılığa karşıyız. Bunların hepsini de insanlık suçu olarak görüyoruz" dedi.
yıllardır Avrupa'da ırkçılığın, İslam düşmanlığının, Türk düşmanlığının, Yahudi düşmanlığı, yani sadece kendimizi düşünmeyelim, kendimize Müslüman olmayalım. Biz her türlü ayrımcılığa, ırkçılığa karşıyız. Bunların hepsini de insanlık suçu olarak görüyoruz. Ve bunların son zamanlarda Avrupa'da artış gösterdiğini ve Avrupa'nın değerlerini yok etmeye başladığını söylüyorduk. Kendi öz değerlerini. Ama maalesef her geçen gün durum daha da kötüye gidiyor. Bunu durdurabilecek sağduyulu siyasetçilerden de yoksunuz bugün Avrupa'da.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimiyle ilgili de konuşan Bakan Çavuşoğlu, kim seçilirse seçilsin yeni yönetime de aynı şekilde yaklaşacağız dedi.
Seçimler beklendiği gibi çok çekişmeli geçiyor. Yani bizim tahminlerimiz bu yöndeydi. Seçim ortamında da gerginlikler olduğunu da gördük. Hatta bölünmüşlük de görüyoruz. Yani önceki bazı olaylardan dolayı da toplumda bir gerginlik vardı, bölünme vardı. Tabii bundan kaygı duyuyoruz. Hiçbir ülkenin bu şekilde bölünmesinde veya toplum içinde bu kadar derin bölünmenin olmasını da istemeyiz. Şu andaki yönetim iş başına gelmeden önce yönetimin içinde olan kişilerin seçim öncesi hatta darbe girişimi döneminde Türkiye aleyhine ağır eleştiriler yaptığını da gördük. Ama neticede 4 yıldır bu yönetimle öyle veya böyle çalışmaya çalıştık, işbirliği yapmaya çalıştık. Her zaman olmadı. İnişler çıkışlar oldu, gerginlikler oldu. Dolayısıyla kim seçilirse seçilsin, Türkiye olarak aynı anlayışta herhangi bir ülkeye nasıl yaklaşıyorsak, yeni Amerikan yönetimine de aynı şekilde yaklaşacağız.